Peki olabilir. Takla attım.
Daha iki tur var. Ya yapma. Peki.
Sekizinci oldu bile. Bir daha gelip hamile bırakacak gibi beni.
Evet, tekrar yedinciyim. Ana!
Hoşuna gitti.
<laughs> Duvara ç- <laughs> Löp diye durdum bir anda.
iki yüz bin darbe puanını kaçırdığı gibi.
Harbi lan. İbo nasıl patladın? Para veriyorlar. <laughs> Gene aynı viraj. Oğlum şeyi aldıysan eğer takla attım. Oğlum şu arabayla beşinci bitirdim. Utanın be. <laughs>
Adamlar öldüğü için bitirmiş olabilir misin?
Evet.
Beşinci olarak.
Yarışta beş kişi kaldığı için olabilir. <laughs>
Ya herkes zaten frene bastım ha.
Hayır.
Ya o kalkışta ya. Topluca bir de var.
Lan varmış.
Ya rally S bir Volkswagen Beat de rally anlıyorum.
Bende drag lastiği var. Sıkıntı orada. Sticky lastik var bende.
Yeni araba öyle ya işte.
Merhaba İbo.
Yeni arabalar.
Benimki de drag arabası galiba ya.
Ya vites topu sallanıp sallanıp duruyor. Sinirim bozuluyor.
<laughs>
<laughs>
Üstüne otur.
Yayından görüyorum, çok tatlı duruyor. Oh shit.
Yakup vur vur.
Öldürdüm yanlışlıkla, pardon.
İyi oluyor.
Sağındayım Raşit.
Kazanıyoruz beyler. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Hele benden <laughs> benden uzak durun, Allah'a yakın olun.
Sana yaklaşınca zaten otomatikman Allah'la yaklaşıyoruz İbo. <laughs>
Artı bir.
Ah!
Oh! Araba durdu. Ne oluyor? Aa!
Vurma vurma.
İlk, ilk içinden geçtim İbo.
Ah!
İlerle. <laughs>
Çarpışan arabalara döndü ha.
Ah!
Ah!
Dönmüyor.
Yamuluyor ya böyle sola doğru kayıyor ya.
Şey frenimi kaybettim de. Seninkini kullanabilir miyim?
Merhaba.
Dönmedi.
Ah! Pardon. <laughs> Banana.
Cidden böyle yapıyorum.
Zaten başka hangi yarışta olabilir ki yani?
Ama ona al.
Ben de almadım. O yüzden şey yaptım. Kötü. Bir de checkpoint'i çok kötü yerlere koymuşlar.
Geliyorum arkadaşlar sağınızdan.
Geliyorum derken geçti.
Eyvallah.
Dur yolu on.
Gaza basmakla uğraşma. Sen her korna bastığında benim oyun lag giriyor biliyor musun?
<laughs> Işınlanma.
Tık diye donuyor böyle. Bak bak nasıl basıyor şimdi.
Ben şakasız vakit kaybı.
<laughs> Mucuk.
Arabam durdu orada.
Elini W'den çeken top.
Anladım.
Hani o tercihen yiyor. Biz zorunluluktan yiyoruz.
Yani max değil ya. Max oluyor altı.
Ne yapıyorsun Utku?
Dakika birden bak. Ne dakika biri?
Ya ne yapıyorsun?
Ne ne?
yirmi saniyede başladık. Hadi bakalım. yirminci saniyede başladık. Bir dakika, benimki yükselmiş.
üç yüz yirmi beş neyine?
Merhaba.
Görüşürüz Yakup.
Yavaş gelin beyler.
Öyle bir yerde önüme geçtin ki Yakup, teşekkür ederim ya.
Rica ederim. Biz buna savunma diyoruz. Ya ne yapıyorsun gerizekalı?
Daha vur. Ya hiçbir şey yapmıyorum, solundayım be senin bir saattir.
Ya pistin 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 dışından geliyorum bir adam.
Ee, geyin erkek çev- çevresi mi fazla olur yoksa kız çevresi mi fazla olur? Açıklar mısın bunu bana?
Yiyin erkek çevresi olur.
Kız çevresi.
Siktir lan amına. Kız çevresi olur amına koyayım.
Kız çevresi, kız sallamaya çalışan ge, eee, kız kızları sallamaya çalışan gay taklidi yapıyorsa kız çevresi olur.
Oğlum. O da zaten hani tabumu taş, ta, tabutumu taşıyacak diyor yani hayatım boyunca yanımda hep altı kişi olsun demiyor.
Çocukların ya da onun arkadaşları.
Tabumu tadım.
Tadım.
<laughs>
Utku olay orada değil bak.
Hadi.
Belirli noktalar hep sabit kalır. Kafanın üstü, ayak, ayak tabanın, ellerin, avucunun içi belirli kalır onlar.
Tamam oğlum. Bacaklarım daha uzun.
Ya ne fark eder? bir altmış beş bir altmış sekiz arası. E tamam.
Oğlum düşünsene o ekipten birinin ilk sevgilisi trans. Ananı sikeyim. Ne daşşak
Olursa
Benimki olabilir ha.
geçeriz biliyor musun?
kim olur? Bir düşüneceğim. Bekle. Olursa kim olur?
Ben.
Trans.
Direkt.
Yakup büyük ihtimal.
Direkt benimki olur.
Yakup ya, evet. Ya Yakup gönüllü gibi söyledi ya.
<laughs> Gönüllü gibisin.
Ben, ben kabulüm abi.
İki, iki.
Senin sevgilin trans olursa ve onu ayrıldıktan sonra sen de full transit diye dalga geçeriz.
Evet. İşte.
Babam evdeymiş. Az önce bana baktı geri gitti.
Ne diyorsun abi sen? <laughs> Ne diyor oğlum la? Ne?
Ne diyordu oğlum sen?
Ne diyor oğlum la?
Utku anladın mı Yakup'un dediğini?
Az önce babam evdeymiş. Bağıra bağıra trans sevgili diyorum. Bana baktı gitti adam.
Çok ses kaydı gibi.
Bağırınca nasıl da yol tutuyor. <laughs> Dışarı gidiyordu, bağırdım löp diye geri oturdu yola.
Tamam abi, niye kızıyorsun ki ya?
<laughs> Oğlum bu, burada nasıl yol tutmayı becermiş olabilirsin ya? <laughs> O işte nasıl toplamış olabiliyorsun?
Anasını da şimdi.
Yine giderken. Beyler sıçtım. Oha, hasar yok. <laughs> Nasıl yok ya? Öldüm oğlum ben az önce. <laughs> Abo! Abi Ares yedi. Oğlum takla falan attım. Nasıl hala hasar yok?
Oyun ayağı adam kayırıyor amına koyayım.
Ceza da yok.
Pardon.
Sıç amına koyayım ya.
Dediğim böyle bir şey yapmayı. Yakup bu ayar buldan açıklamaya mı bakmalıyım yoksa popülerliğine mi bakmalıyım?
Ya da şey yapıyorum.
Anahtar kelimesi yerine.
Ben hiç onu kurcalamıyorum. Default bırakıyorum.
Evet. Yakup
Yes.
bu açıklamaya mı bakmalıyım yoksa anahtar kelimelere mi bakmalıyım burada?
Bilmiyorum dedim ya. Ben hiç kurcalamıyorum orayı.
Aynı şeyi bir daha söyledi ya.
<laughs>
Ben de ses gitti.
Çok iyiydi ya var ya.
In one hundred meters, turn right.
Oho! Eyvah ananı sikeyim. Hop beş saniye ceza. Hop on saniye oldu o. Hoppa yirmi oldu. Siktir git, nasıl ceza yok amına koyayım.